Geçmişten aldığı referansla geleceği inşa eden modern bir kent, Körfez. Yeşilin maviyle kucaklaştığı, denizin doğaya, sanayiye, ulaşıma ve insana hayat verdiği, sahip olduğu doğal güzellikleriyle göz alıcı bir ilçemizdir Körfez. Geçmişi antik döneme dayanan Bizans, Osmanlı ve Cumhuriyet dönemi kültür ve tarih yapılarıyla dikkat çeken zengin tarihsel mirasa sahip bir kenttir Körfez. Körfez, sahilleri, piknik ve rekreasyon alanları, doğası, kültür sanat merkezleri, gelişmiş spor kompleksleriyle birçok imkan sunar. Bu imkanların en önemlilerinden birisi de eğitimdir. Kocaeli Üniversitesi Körfez ve Hereke kampüsleriyle eğitim alanında da öncü bir kenttir Körfez. Sadece tarihi ve doğasıyla değil, ekonomik kalkınmada büyük rol oynayan, alanında lider sanayi kuruluşlarının ve fabrikaların ev sahibidir Körfez. Sanayinin kalbi olan Körfez'i ziyaret ettiğinizde üretim ve iş gücünün ne kadar yüksek olduğunu görecek, limanları ve lojistik hizmetleriyle uluslararası boyutta ne derece önemli olduğunun farkına varacaksınız. Dünya ve ülke ekonomisinde önemli yer tutan büyüklükte 60 tane uluslararası ölçekteki firmayı barındıran Körfez, ülkemizin ve Kocaeli'nin katma değerini yükselten en prestijli ilçesidir. İlçedeki demiryolu, deniz yolu ve karayolu gibi ulaşım imkanlarının fazlalığı ve çeşitliliği, ticari ve beşeri dolaşımın hızlı ve kesintisiz sürmesini sağlamaktadır. Kuzey Marmara Otoyolu'nun Körfez çıkış turnikelerinin tamamlanmasıyla ilçenin muhteşem coğrafyasına ve tarihi köylerine ulaşmak artık çok kolay. Şehir gürültüsünden uzakta, Sevindikli Göleti etrafında kamp yapabilir, doğa içerisindeki yürüyüş parkurlarında yeşilin her tonuna şahit olarak dolaşabilirsiniz. İnsanları ve yolları birleştiren, yılların yükünü üstünde taşımış Roma Taş Köprüsü de restore edilip kente kazandırılmış ve turizmin hizmetine sunulmuştur. Antik dönemin kaya mezarlarına, bölgeye adını veren ve milattan sonra 52'de yapılmış Roma Taş Köprüsü'ne ve Osmanlı saray mutfağının sebze ve meyvesini yetiştiren bereketli topraklarına ev sahipliği yapan tarihi Taşköprü bölgesini gezebilir, bu bölgeyi baştan başa geçen eski İstanbul yolunun nostaljisini yaşayabilirsiniz.
İlçenin muhteşem manzarasında bir nazarlık gibi duran Hereke Kalesi'nin inşası 13. yüzyılın başlarına dayanır. 1337 yılında İzmit'in fethiyle Osmanlı topraklarına katılan Hereke Kalesi'nin tarihi dokusu korunarak restorasyon çalışmaları tamamlanmıştır. İlçenin tarih kokan mekanları geçmişte ve günümüzde birçok değerli devlet adamını ağırlamıştır. 1898 yılında Hereke Halı Fabrikası'nı ziyaret amacıyla Hereke'ye gelen Alman İmparatoru Kaiser II. Wilhelm için hazırlanan köşk, masmavi denizin kıyısında bozulmamış mimari yapısıyla geçen yıllara rağmen ilk günkü ihtişamını korumaktadır. Tüm dünya gezginleriyle birlikte sanat ve tarih meraklılarının da ilgi odağı haline gelen Hereke halısı, kendine has özellikleri ve marka değeri bakımından Türkiye'de ve dünyada eşi benzeri olmayan milli bir değer olarak Hereke beldesinde üretilmeye ve dokumaya devam etmektedir. Doğası ve tarihiyle örnek, sanayisiyle ihtişamlı bir kent olan Körfez'in kentsel dönüşümdeki temel hedefi, kentsel yaşam kalitesini arttırmak, konut sıkıntısını ortadan kaldırmak, alt ve üst yapı sorunlarını çözüme kavuşturmak ve daha modern yapılarla yaşamsal konforu önceleyen bireysel ve sosyal alanlar oluşturmaktır. Tütün Çiftlik, Yarımca, Kirazlıyalı ve Hereke sahillerinde balık tutabilir, kıyı şeridi boyunca denizin kokusunu içinize çekebilir, mesire alanlarında sevdiklerinizle vakit geçirebilirsiniz. Hafta sonunda ailenizle birlikte sosyal tesislerde sunulan muhteşem kahvaltı sofralarına konuk olabilirsiniz. Körfez ilçesi, insanı merkeze alan kent yönetimi anlayışıyla çoklu, renkli ve zengin kültürünü kente kazandırılmış kültür merkezleri aracılığıyla doyasıya yaşayan ve bu çıtayı sürekli yukarıya çeken bir kent olarak da adından söz ettiriyor. İlçede düzenlenen Altın Kiraz Festivali bu kaynaşmanın zirve noktasını oluşturuyor. Eğitim yatırımları, kültür ve sanat etkinlikleriyle fark yaratan Körfez, içinde bulunan Kocaeli Üniversitesi Hereke Kampüsü'nden ayrı olarak Selçuklu mimarisi formlarına göre tasarlanıp inşa edilmiş olan Körfez Kampüsü'ne ve binlerce öğrenciye de ev sahipliği yapmaktadır. Gelecek kitap sayfalarının arasında. Bu hedef doğrultusunda Körfez'e kazandırılan bilgi evleriyle gençlerin vakitlerini daha iyi değerlendirmesi, bilgisayar, internet, tiyatro, dil ve müzik eğitimleri alması ve çocukların kişisel gelişimine katkı vermesi sağlanıyor. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün "Cumhuriyet fikren, ilmen ve bedenen kuvvetli ve yüksek seviyeli muhafızlar ister" sözünden ilhamla inşa edilen gelişmiş spor ve eğitim kompleksleri, Taşköprü Yağlı Güreş Arenası, Kocaeli Spor Alparslan Türkeş Stadı, kapalı spor salonları, halı sahalar, yüzme havuzu ve kürek kulübü, Körfez Belediyesi tarafından halkın hizmetine sunulmuş olan merkezlerden sadece birkaçıdır. Körfez'in daha iyi olanaklara sahip olması için gece gündüz demeden samimiyet ve özveriyle çalışan Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt, kentin daha iyi hizmet alması için tüm gücüyle gayret gösterirken, kente olan sevgisini de yaptığı hizmetlerle gösteriyor.
Körfez ilçemiz gördüğünüz gibi sahip olduğu her değeriyle ayrı bir güzelliğe ve özelliğe sahiptir. Tarih, doğa, kültür, turizm, sanayi ya da modern kentlerin vazgeçilmezi olan herhangi bir şeyi Körfez'de bir arada bulmanız mümkündür. Körfez ilçesi Türkiye'nin doğudan batıya ve kuzeyden güneye her türlü ulaşım ağının merkezinde yer almasının yanı sıra çok önemli kültür ve sanat yapılarına, tarihi değerlere, doğal alanlara ve turistik merkezlere sahip olması yönüyle de mutlaka gezilip görülmesi gereken bir ilçedir. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ile eşgüdümlü olarak gerçekleştirdiğimiz ulaşım, bakım onarım, restorasyon ve rekreasyon çalışmalarıyla bu değerlerimizi hem koruyor hem de en iyi şartlarda ziyaretinize sunuyoruz. Biz bunun için yerli ya da yabancı herkesi Körfez ilçemize bekliyor, kendilerini en iyi şekilde misafir etmeye hazır olduğumuzu belirtmek istiyorum.